Merhaba sevgili Boğa ve yükselen burcu Boğa olanlar. Mayıs ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş yirmi Mayıs'a kadar Boğa burcunda ve haritanızın birinci ev alanında transitini sürdürüyor. Dolayısıyla bu süreçte hayatınızda yeni bir takım başlangıçlar yapmayı planlıyorsunuz. Yeni adımlar atacaksınız, yeni girişimler başlatacaksınız. Yine fiziksel görünümünüzde bir takım değişiklikler yapabilirsiniz. Saç renginiz ya da saç modelinizde bir takım değişimler ya da giyim tarzınızda bir takım yenilikler düşünebilirsiniz bu süreçte. Yine e, aynı zamanda herkesin dikkatini çekeceğiniz, güzelliğinizle özellikle dikkat çekeceğiniz, parlayacağınız bir süreci de gösteriyor. yirmi Mayıs'a kadar olan süreç arkadaşlar. E, yeni girişimler başlatacaksanız eğer üç Mayıs e, haftasına dikkat edin arkadaşlar. Burada bir takım e, zorluklar söz konusu olabilir. Özellikle işle ilgili eğer bir e, yeni adım atacaksanız üç Mayıs haftası e, buna dikkat edin. E, burada yöneticilerle bir takım iş yerinizde anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları söz konusu olabilir. Ama on yedi Mayıs haftası yeni girişim başlatmak adına oldukça uygun. Yöneticilerinizden destek alacağınız güzel bir dönemi gösteriyor on yedi Mayıs. Yeni bir adım, adım atacaksanız eğer on yedi Mayıs'ı tavsiye ederim. Ya da işte zam isteyeceksiniz yöneticinizden on yedi Mayıs haftasına değerlendirebilirsiniz bu konuda. Mars'a baktığımızda Mars ay boyunca haritanızın üçüncü ev alanında transitini sürdürüyor. Dolayısıyla e, iletişim trafiğiniz yoğun, kardeşlerinizle iletişim oldukça yoğun. Belki onların hayatında bir takım gündemler var ve siz de onlara destek olmak durumundasınız. Yine bu süreçte arkadaşlar özellikle on iki Mayıs civarında trafikte dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Eğer trafiğe çıkıyorsanız, araç kullanıyorsanız e, lütfen on iki Mayıs haftasına dikkat edin. Ee, onun dışında bu e, Mars'ın üçüncü ev transitiyle birlikte bir takım kısa seyahatler gündeme gelebilir, eğitimler gündeme gelebilir. Ailenizle ilgili bir takım e, gündemler söz konusu olabilir. E, İletişimin aktif olduğu, zihninizin oldukça aktif olduğu bir süreç olacak. dört Mayıs'a geldiğimizde ise Merkür İkizler Burcu'na haritanızın ikinci ev alanına geçiş yapıyor. dokuz Mayıs'ta da Venüs İkizler Burcu'na ve haritanızın ikinci ev alanına geçiş yapıyor. Dolayısıyla hem Merkür hem Venüs haritanızın para evinde olacak arkadaşlar. Dolayısıyla parasal konularda daha fazla fırsatlar bu süreçte önünüze gelebilir. Eğer iş, işiniz yoksa, iş başvurusu düşünüyorsanız arkadaşlar lütfen bu Mayıs ayını değerlendirin. Özellikle dört ve dokuz Mayıs sonrasında, dokuz Mayıs sonrası özellikle e, çok daha, özellikle arkadaşlar dokuz Mayıs'tan sonra Venüs e, ikizlere geçiyor. yirmi Mayıs'ta Venüs'ün Satürn'le bir destekleyici açısı var. Eğer bir Parasal konuda bir girişim yapmak istiyorsanız yirmi Mayıs'ı tavsiye edebilirim bu konuda. Yine e, iş başvurusu düşünüyorsanız on iki Mayıs'ı tavsiye ederim. E, ama yirmi üç Mayıs'ta bir takım hayal kırıklıkları olabilir. yirmi üç Mayıs'ta bir takım, e, yirmi üç Mayıs'ı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Dikkatli olun. E, yirmi üç Mayıs'ta bir takım aldanmalar, aldatılmalar, yanılgılar söz konusu olabilir. E, yirmi üç Mayıs hariç e, eğer iş girişimleri varsa dediğim gibi on iki Mayıs haftası e, yine iş girişimi olabilir. E, parasal konularda büyük bir alım olabilir. yirmi Mayıs haftası olabilir. yirmi Mayıs'tan sonra arkadaşlar Merkür'ün enerjisi düşmeye başlıyor. Merkür ay sonunda gerilemeye başlayacak. Yani duran konuma geçecek. O yüzden yirmi Mayıs'a kadar işlerinizi halledin. Ondan sonra önemli iletişimle ilgili işlerinizi, alımlarınızı, satımlarınızı yapmamanızı tavsiye ediyorum. Doğum haritanızda Merkür'ünüz retro değilse arkadaşlar. Ki çoğunluğun doğum haritasında Merkür retro değildir. yirmi yedi Mayıs'ta da yine parasal konularda uyanık olun arkadaşlar. Bir takım aldanma, aldatılma, yanılma, kayıplar olabilir. Şimdi Venüs para evindeyken evet parasal konularda şanslı olacaksınız. Fakat biraz lüks tüketime harcamalarınız artabilir arkadaşlar. Yani böyle bir şey gördünüz çok güzel, hemen almak istersiniz. Sonra başka bir şey görürsünüz yine. Lütfen bu konuda çok dikkatli olun. Çok fazla para harcatır. Kendimden biliyorum. <laughs> O nedenle biraz yirmi yedi Mayıs haftasına dikkat edin. Eğer internetten bir takım alımlar yapıyorsanız e, o tarihe denk getirmemeye çalışın. Zaten Merkür'de duran konuma geçecek. Kargolarınız <laughs> gecikebilir. E, aldığınız şey e, yani üründen memnun kalmayabilirsiniz. E, paranız yanlış yere gidebilir. Buna dikkatli olun yirmi yedi Mayıs haftası. on bir Mayıs'ta ise yirmi bir derece Boğa burcunda bir yeni ay var. Yeni bir başlangıcınız var hayatınızda. Bu bir e, işle ilgili bir başlangıç olabilir. Yeni bir ilişkiye başlangıç olabilir. E, önemli bir başlangıcınız var. Belki fiziksel görünümünüzle ilgili bir yenilik yapacaksınız. Bu şekilde çalışabilir enerji. Bir takım fiziksel görünümünüzde yenilikler düşünüyordunuz. Belki artık bunları on bir Mayıs haftası gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi bakıyorum Plüton haritanızın dokuzuncu evinde Plüton'dan destek alan bir yeni ay olacak bu. Ee, belki bir e, yeni ilişkiye başlayacaksınız. Belki bu yurt dışında yaşayan biri olabilir ya da farklı bir şehirde yaşayan bir kişi olabilir. Ee, yeni bir başlangıç da olabilir arkadaşlar. Böyle çok ani, çok sürpriz yeni bir e, aşk ilişkisi, gönül ilişkisi de söz konusu olabilir. on dört Mayıs'a geldiğimizde ise Jüpiter Balık burcuna haritanızın on birinci ev alanına geçiş yapıyor. Jüpiter burada yaklaşık iki buçuk ay, yani ortalama iki buçuk ay kalacak bu süreçte. Eğer Balık burcunda gezegeniniz sıfır ile iki derece arasında varsa bundan çok daha fazla etki alırsınız. Ama yoksa da çok fazla etkilenmezsiniz. Ama arkadaşlar yine şöyle bir şey olabilir. Bu iki buçuk ay önümüzdeki yılın fragmanı gibi düşünün. Bu iki buçuk ayda yaşayacaklarınız iki bin yirmi iki yılında yaşayacaklarınızın bir benzeri, ön fragmanı gibi olabilir. Ne yaşayacağınıza biraz dikkat edin. Şimdi burada Jüpiter'in on birinci ev transiti keyiflidir aslında. Hayattan çok daha fazla keyif alırsınız. Yeni arkadaşlarınız hayatınıza girer. Yeni bir takım sosyal çevrelere girersiniz. Bir takım bazıları derneklere, vakıflara üye olmak ister. Yeni sosyal grupların içine girersiniz. Yeni insanlarla tanışın, tanışırsınız ve çok popüler olursunuz e, çevrenizde. Hatta eğer sosyal medya ile bağlantılı işler yapıyorsanız bu dönemde çok daha popülariteniz artabilir, takipçiniz artabilir arkadaşlar. Kendimden biliyorum, <laughs> o yüzden o kadar net konuşuyorum. Ee, tabii Jüpiter'inizin açıları da e, olumluysa, ama zaten e, Jüpiter olumsuz açılarda da büyüten etkiye sahip olduğu için e, bir sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel, keyifli bir dönem olacak. yirmi dokuz Mayıs'a kadar sürecek bu dönem arkadaşlar. on dört Mayıs ile pardon yirmi sekiz Temmuz'a kadar sürecek. Ortalama iki buçuk ay demiştik. Ee, daha sonra yirmi altı Mayıs'ta beş derece Yay burcunda bir ay tutulması var. Bu tam ay tutulması olacak haritanızın sekizinci ev alanında. Dolayısıyla burada e, evli olanlar eşinin gelirleriyle ilgili bir takım eğer belirsizlikler yaşıyorsanız bu dönemde bunlar netleşecek arkadaşlar, sonuçlanacak. Belki eşinizden bir takım paralar gelebilir. Belki ailenizden bir destek alabilirsiniz. Parasal açıdan bir destek alabilirsiniz. E, parasal konularla ilgili özellikle mirasla ilgili bir konu varsa hayatınızda bu sonuçlanabilir, bu tamamlanabilir. Ya da bir nafaka alacağınız var, bir davanız devam ediyor. Bu nafakanızı alamıyorsunuz uzun zamandır. Bu ay tutulması ile birlikte bu konu netleşebilir, tamamlanabilir arkadaşlar. E, bu hukuksal konu varsa aranızda bu da tamamlanabilir. E, işte yine bir takım vergi borcu, sigorta borcu varsa bunlar e, ortaya çıkabilir bu süreçte, bunları ödemeniz gerekebilir. Yine bazıları için diyorum, bu herkes için geçerli değil. Ufak tefek bir takım operasyonlar da gündeme gelebilir arkadaşlar. Bu dönem biraz böyle korkularınızla yüzleşeceğiniz, biraz böyle okült konulara merak saracağınız da bir dönem olacak. Bu konularda bir takım araştırmalar yapabilirsiniz. Okült konularla ilgilenebilirsiniz bu tutulma civarı. Her ne olursa olsun parasal konularda arkadaşlar, evet, Şiron'dan da destek alan bir tutulma bu. Şiron haritanızın on ikinci ev alanında. Eğer bir operasyon gündeme gelecekse, ki bu herkesin haritasına göre değişir, o yüzden kesinlikle bir operasyon var demiyorum arkadaşlar, altını çiziyorum. Burada bir şifalanma söz konusu olacak. Bu güzel.
Ee, şimdi yalnız burada Venüs'ün Neptün'e yapacağı bir kare açı var arkadaşlar. Bu tutulmada. Ee, ona dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, şimdi Venüs e, bu süreçte İkizler Burcu'nda olacak. Ee, Neptün de on birinci evinizde. Şimdi burada e, eğer arkadaşlarınızla aranızda parasal bir mevzu varsa burada bir yanılgı söz konusu olabilir. Ya da işte kariyerinizden bir para bekliyordunuz, bu gelmemiş olabilir, gecikmiş olabilir. Biraz burada harcamalarınıza dikkat edin arkadaşlar. Bu tutulma civarında mümkünse hatta harcama yapmayın. Çünkü Venüs'ün Neptün'le karesi var. Parasal konularda bir aldanma, aldatılma, yanılma e, gibi, kayıp gibi sorunlar gündeme gelebilir. Bu uyarıyı yapayım. Zaten bu süreçte yirmi altı Mayıs'ta Merkür de yavaşlamış olacak. E, iletişimle ilgili sorunlar, ödemelerle ilgili sorunlar gündeme gelebilir. Özellikle İnternetle ilgili bir alışveriş düşünüyorsanız, çünkü Venüs e, ikinci evde mutlaka size para harcatacaktır bu dönemde. Tutulmada sekizinci evinizde oluyor. Dolayısıyla e, parasal konular ön plana çıkacak. Burada yeni bir takım kararlar alacaksınız. İşte gelirleriniz ne kadar, giderleriniz, bir bütçe yapacaksınız ki yapmak durumunda kalacaksınız zaten bu tutulmayla birlikte. Parasal konularda harcamalarla ilgili önemli bir takım kararlar alacaksınız ve bunları uygulamaya koyacaksınız tutulmanın akabinde. O nedenle e, mümkünse bu tutulma haftası büyük harcamalar yapmamaya özen gösterin. Çünkü sonradan pişman olabilirsiniz. Aldığınız ürün beklediğiniz gibi çıkmayabilir vesaire. Ee, yine bazılarının eğer bir iş ortağı varsa, iş ortağınızdan da beklediğiniz bir para varsa belki bu para da gelebilir ekstra. E, bu süreçte işte bazılarının belki ailesinden destek alıyordur. Bu süreçte aileden bir miktar e, para gelebilir. Ama her ne olursa olsun arkadaşlar bu tutulma civarı büyük yatırımlar yapmamaya, büyük e, harcamalar yapmamaya ya da e, spekülatif konulara yönelmemeye dikkat edin. Çünkü e, spekülatif konulara da belki yönelmek isteyebilirsiniz bu süreçte. E, ama burada beklemenizi tavsiye ediyorum tutulma civarında. yirmi dokuz Mayıs'ta geldiğimizde Merkür geri hareketine başlamak üzere durağan konuma geçecek. yirmi dokuz, otuz ve otuz bir Mayıs'ta Merkür duracak arkadaşlar. Dolayısıyla bu süreçte eğer doğum haritanızda Merkür'ünüz retro değilse lütfen e, iletişimle ilgili aletler, işte evinizde bir takım elektrikli aletler ya da bir takım yeni ticari anlaşmalar, sözleşmeler, kontratlar, e, büyük alımlar, satımlar ya da işte evlilik gibi konularda adımlar atmamanızı tavsiye ediyorum. yirmi dört Haziran'a kadar çünkü Merkür'ün gerilemesi devam edecek.
E, bu süreci bu şekilde dikkatli takip etmenizi öneriyorum. yirmi dokuz, otuz ve otuz bir Mayıs tarihlerinde iletişimle ilgili aksaklıklara dikkat edin. Ee, internetten özellikle harcamalarınıza dikkat edin. Bugünleri seçmeyin harcama yapmak için. İşte ödemeniz gitmeyebilir, yanlış yere gidebilir, e, kargolar gecikebilir. E, bu konular önemli olacak arkadaşlar. Çünkü Merkür İkizler Burcu'nda gerilediği için özellikle iletişimle ilgili konularda bizi oldukça etkileyecek. Çünkü Merkür İkizler Burcu'nda güçlü olduğu konumda ama Retro'da da oldukça güçsüz konumda olacağı için aksaklıklar da o derece büyük olabilir. Şimdiden uyarımı yapayım. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.